Merhabalar, hepiniz Davranışsal Ekonomi'ye hoş geldiniz. Bugün gündemimizde para var ama sadece para değil, onun arkasındaki davranış, strateji ve dönüşümü de konuşacağız. Artık sermaye piyasaları sadece alım-satım işlemleriyle değil, teknoloji, veri, sürdürülebilirlik ve insan faktörüyle de şekillenmeye başladı. Bu yeni dönemde finansal sistemin kalbini anlamak için Türkiye'nin bu alandaki öncü araştırma kurumu Sermaye Piyasaları Araştırma Merkezi SEPAM'ı konuşacağız. Konuğum SEPAM Yönetim Kurulu Başkanı Ali Cem Suca ile birlikte sermaye piyasalarının geleceğini pazarlamadan liderliğe, sürdürülebilirlikten nörobilime uzanan geniş bir çerçevede ele alacağız. Ali Bey hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Para hepimizin gündeminde olan bir konu. Kişilerin de, kurumların da, sektörün de, hükümetlerin de. O yüzden oldukça geniş bir çerçevede ele alacağız bu akşam konuyu. Ama öncesinde bizi izleyenlerin zihninde büyük resmi bir kere canlandırmak istiyorum ki işin içine daha kolay girebilsinler, daha kolay takip edebilsinler diye. O yüzden de şöyle başlamak istiyorum. Şimdi sermaye piyasalarına baktığınızda dünya üzerinde çok ciddi bir hızla değişim ve dönüşüm yaşanıyor. Bu işin merkezine de kalbine de bazı yeni kavramlar oturmaya başladı. Bakıyorsunuz teknolojik dönüşüm, veri odaklı kararlar, sürdürülebilirlik, bu gibi unsurlar artık bu işin merkezine yerleşmiş durumda. Siz dışarıdan baktığınızda, uzman bir gözle baktığınızda bu küresel dönüşüm içerisinde Türkiye'nin sermaye piyasalarını nasıl konumlandırıyorsunuz bu rekabet içerisinde? Yani SEPAM olarak büyük resmi nasıl ortaya koyuyorsunuz? Bununla başlayalım istiyorum.
Mert Bey, ben öncelikle çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Bütün izleyicilerimize de sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Şimdi Sermaye Piyasaları Araştırma Merkezi olarak biz bağımsız bir düşünce kuruluşuyuz. Programın ilerleyen zamanlarında da bölümlerinde de anlatacağım. Şimdi sermaye piyasaları dediğiniz şekilde çok ciddi bir dönüşüm içerisinde. Esasında bu son 5 senedir çok hızlı bir dönüşüm içerisinde. Dünya ile paralel bir şekilde bizim Türkiye'nin, yani ülkemizin sermaye piyasaları da değişiyor. Şimdi buradaki ana etken tabii ki teknoloji esasında. Biraz önce konuşmanın başında açılışta bahsettiğiniz bütün kavramları ele alacağız detaylı olarak. Ama bana kalırsa tümüyle bütün resmi değiştiren teknoloji. Türkiye'de esasında bu yurt dışındaki gelişmelere aynı hızla cevap vermeye ya da aynı paralelde gitmeye çalışıyor. Ama tabii ki yani ülke olarak genel ekonomik sıkıntılarımızın olduğu şekilde sermaye piyasalarımızda bu sıkıntılar yansıyor.
Evet, dediğiniz gibi sermaye piyasaları önceden sadece işlem bazlıydı belki de ama şimdi bakıyorsunuz işin içine gerçekten teknoloji Fazlasıyla dahil olmuş durumda. Gerçekten de dönüştürücü bir etkisi var. Aynı zamanda bu veri odaklı yapı da gerçekten işleyişi değiştirecek düzeyde. Şimdi Türkiye'deki sermaye piyasalarını geçmişten bugüne değerlendirdiğinizde biraz daha genişletelim istiyorum konuyu. Burada bu değişimi, dönüşümü nasıl takip ediyorsunuz, nasıl ölçümlendiriyorsunuz ve daha da önemlisi nasıl anlamlandırıyorsunuz? SEPAM gözünden nasıl okuyorsunuz? Bunu merak ediyorum.
Şimdi Mert Bey, özellikle tabii biz bir sivil toplum kuruluşuyuz, araştırma merkeziyiz. Burada şeyin altını hani çizmek isterim, sorunuza geleceğim cevaben. Yani burada işte hepimize esasında buradaki kurumlara, kuruluşlara çok iş düşüyor. Yani en başta Sermaye Piyasası Kurulu, tabii ki denetleyici, düzenleyici otorite, onun altında Türkiye Sermaye Piyasaları Birliği ve bence paydaş olarak da işte SEPAM'ın da yer aldığı paydaşlar grubu. Şimdi şöyle söyleyeyim, teknoloji, yani esasında olay dijitalleşmeden geçiyor. Şimdi mesela Sermaye Piyasaları Araştırma Merkezi olarak bizim üye tabanımızda sermaye piyasalarından gelen üye grubu çoğunlukta olmakla birlikte tarım, enerji gibi farklı sektörler de var. Şimdi siz herhangi bir şeyi dijitalleştirince menkul kıymetleştirme olarak da bakabilirsiniz buna ama esasında teknolojiden geçiyor. Arka tarafta tabii ki veri var. Yapay zeka ile besleniyor. Öbür taraftan sürdürülebilirlik ciddi şekilde önemli konuların başında geliyor hem dünyada hem ülkemizde. Bunların hepsini bir arada ele alınca şimdi standart sizin bahsettiğiniz üzere alım satım üzerinden yani sadece bir borsa ya da sermaye piyasasını tanımlamak artık çok güç. İyi anlamda söylüyorum ben bunu. Yani konu tümüyle farklılaşmış, bütün sektörleri kapsayacak. Ben sadece şirketlerin halka açılması ya da kolektif yatırım kuruluşlarından bahsetmiyorum. Altını çizmek isterim. Yani tarım, enerji konularında da sürdürülebilirlikle ilintili olarak teknolojinin çok büyük değişikliğe götürdüğü sektörler var. Veri kısmına geldiğimizde tamamen yani yapay zeka tamamen artık hayatımıza girmiş vaziyette. Sermaye piyasalarına da ciddi şekilde girmiş vaziyette. Yani sektörlere baktığımızda esasında dijitalleşmenin, yapay zekanın ve sürdürülebilirliğin en çok etkilediği sektörlerin başında sermaye piyasaları geliyor. Piyasalar anlamında. Biz de bu noktada diğer STK'ların yaptığı şekilde bilinçlendirme üzerine çalışmaya çalışıyoruz. Veri üretimi üzerine çalışmaya çalışıyoruz. Ve geleceğe dair hani ülke ekonomimize faydamız olması bakımından sermaye piyasalarımızla ilgili strateji ve politika üretmeye çalışıyoruz. Sözün özü diyeyim, yani soruya ilişkin görüşüm şu. Sermaye piyasalarımız hem dünyada hem Türkiye'de Çok hızlı bir değişimin içerisinde. Dediğim gibi tekrar altını çizmek gerekirse bunun başında dijitalleşme ve teknoloji geliyor. Yapay zeka zaten hangi boyutlara geldiği ortada. Ve bundan da tırnak içerisinde nasibini alan diyeyim iyi anlamda sermaye piyasalarımız mevcut.
Evet, şimdi ben anlattıklarınızdan bazı şeyler çıkardım. Böyle cımbızla çıkarttığım bazı şeyler var. Bunların başında ESG geliyor, çevre, toplum, yönetişim gibi konular geliyor.
Evet. Evet.
Bunlar gerçekten her konunun artık her sektörün kalbine oturmuş durumda. Arkadan yapay zeka geliyor teknolojiyle birlikte ve bizim de bugün konumuz olan davranışsal ekonomi araçları işin içine girmeye başladı.
Evet.
Çünkü insanların nasıl düşündükleri, nasıl karar verdikleri, nasıl yatırım yaptıkları, bunları eğer anlayabilirseniz buna dokunabilme şansınız var, yönlendirebilme şansınız var. Öteki türlü çünkü insanlar sadece rakamlarla hareket etmiyorlar. Sadece analitik verilerle, oradan alınan çıktılarla karar vermiyorlar. İşin içerisinde duygular da var, dürtüler de var. Orada eğer bütün bu işleyişi bilirseniz o yolculuğu daha kolay planlayabiliyorsunuz ve daha kendi lehinize çevirme şansınız olabiliyor. Şimdi bütün bunları kullanırsak eğer, sadece bir sektör üzerinde sormuyorum, genişleterek bütün sektörler üzerinde soruyorum. Türkiye sermaye piyasalarının önümüzdeki yıllar için, dönem için sizce hedefi ne olmalı ve bu yolculukta onlar için bu noktaya ulaşmayı SEPAM nasıl kolaylaştırabilir?
Şimdi yine açılışta şöyle bir şey söylediniz, para. Şimdi günümüzde para tabii hani içinde bulunduğumuz dünya içinde de böyle. Yani ekonomik koşullar anlamında para çok daha kıymetli hale gelmiş vaziyette. Şimdi durum böyle olunca insanların finansa, ekonomiye ilgileri çok daha fazla. Yani tabii burada şunu söylemek isterim. Yani hemen biz toplum olarak maalesef biraz aceleci ve sabırsızız. Hemen bir koyup onu almak istiyoruz. Tamam, anlayabiliyorum. Yani hani para önemli ama sermaye piyasalarında böyle bir şey yok. Esasında uzun dönemli yatırımdır bakarsanız. Yani fon talep edenlerle fon arz edenlerin buluştuğu piyasalar. Tabii günümüzde koşullar öyle değil ama şeyin altını çizmek isterim. Yani bireysel ve kolektif yatırımın altını çizmek isterim. Şimdi bizim yaptığımız etkinliklerde biz Anadolu'yu da dolaşıyoruz. Farklı farklı kişilerle birlikte. Orada hep deniliyor ki hani tüyo bize verin, işte nereye ne kadar koyalım hemen. Yani bizdeki esasında uzun vade diye bir şey zaten kalmamış vaziyette. <clears throat> Kısa vade de yani hani gün içinin bölümleri öyle söyleyeyim. Yani hani kısa vadeden de uzaklaşmış vaziyetteyiz. Durum böyle olunca hep şeyin altını çiziyorum. Yani sivil toplum kuruluşları bu noktada her sektör için böyledir tabii ama sermaye piyasalarında maalesef toplumumuz çok bilinçli değil. Yani sadece burada finansal okuryazarlığı kastetmiyorum, yanlış anlamayın. Genel çerçeveyi çizmek istiyorum. Yani sermaye piyasaları nedirden tutun da hani bütçe hesaplamasını tutun, yatırım kararlarının alınmasından tutun. Şimdi bu tarafta neuroscience ve dediğiniz gibi davranışsal finans var. Şimdi dürtüler, düşünceler, insanın duyguları özellikle para işin içine girdiğinde çok etkili oluyor. Yani acele etmek ya da sabretmemek ya da çok hızlı bir şekilde bir şeyi elden çıkarmak Bunun kayıpları çok fazla oluyor. Özellikle kaldıraç olduğu durumlarda. Biz Sermaye Piyasaları Araştırma Merkezi olarak esasında şunu yapıyoruz ve yapmayı hedefliyoruz. Dediğim gibi hani yatırımcılarla bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. Bunun bir tarafında bireysel yatırım, bir tarafında kolektif yatırım oluyor. Bireysel yatırımın artık eskisi gibi olamayacağını anlatıyoruz. Yani çünkü algoritmik trading'den tutun da ondan sonra yapay zeka destekli şu anda bu hizmeti veren kurumlar olduğunu anlatıyoruz. Yani dolayısıyla kolektif yatırımı anlatıyoruz. Bireysel yatırım yapıyorsanız da diyoruz uzun vadeli yapacaksınız. Öyle gün içerisinde insan oğlu olarak tırnak içerisinde bir şey izleyeceksiniz, onu alacaksınız, satacaksınız. Yani birazcık artık hayal alemi olmuş vaziyette. Ve yani Türkiye'yi kastediyorum tabii ki, İstanbul çok daha hani finans konusunda yetkin, bilgili. Ama maalesef borsada işlem yapanlar, yatırım fonları vesaire hani diğer enstrümanlara ilişkin çok fazla bilgileri yok. Biz veri tarafını anlatıyoruz. Mesela Sermaye Piyasaları Araştırma Merkezi olarak, SEPAM olarak veri üzerine de bir çalışmamız var bizim şu anda. Hani yakın zamanda sonuçlanacak. Bu tarafta veri üzerinde hani veri bilimcilerle ve hani yapay zeka, generative AI dediğimiz bu işi bilen insanlarla çalışıyoruz. Esasında sermaye piyasaları değil orası ama veri olduğunda olay tümüyle değişiyor. Diğer taraftan baktığımızda SHG dediniz, sürdürülebilirlik konusu. Şimdi yani çok ciddi şekilde Avrupa Birliği üzerinden belli şartlar getiriliyor malum karbon ayak izi vesaire gibi konularda. Bununla ilgili şirketlerimiz ne kadar bilgi sahibi? Üzülerek söylüyorum, çok fazla bilgi sahibi değil bir kısım. Sonra yani şöyle bir durum var, ihracat yapamayacaklar. Büyük problem. Ya bunları elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Nerelerde anlatıyoruz? Yani fiziki toplantılar yapıyoruz, dergi çıkarıyoruz. Şu anda oraya da geleceğim ama yani ben bunu genel çerçeve olarak görüyorum. Sadece yatırımcı kesimi değil, esasında yönetici kısmının da kendini nasıl söyleyeyim, yani bu yeni değişen sisteme uyarlaması lazım. Çünkü sermaye piyasalarının evrimi şu anda ciddi şekilde içerisindeyiz. Bu noktada da yani herkesi söylemiyorum tabii ki, bu işi çok iyi bilen, çok yetkin insanlar var, onları tenzih ediyorum. Ama bunun dışında C-level dediğimiz üst düzey yöneticilerin de ne kadar bu yapay zeka, teknoloji kısmına kendilerini adapte edebildikleri bizim yaptığımız toplantılarda bazı soru işaretleri maalesef uyandırıyor. Dolayısıyla SEPAM olarak bunların hepsini elimizden geldiğince kendi üye tabanımız, gerçek kişi ya da kurumsal üyelikler tabii alıyoruz. Onlarla işbirliklerine gidiyoruz. İstanbul, İstanbul dışı, Anadolu, Fiziki toplantılar, yatırımcı bilgilendirmeleri ve özellikle şu anda önemsediğimiz C-level dediğimiz üst düzey yöneticilere ilişkin bir butik eğitim programı tasarlıyoruz. Bunun da bileşenlerinden bir tanesi neuroscience, bir tanesi davranışsal finans, bir tanesi de yapay zeka.
Konunun bir şekilde buraya geleceğini biliyordum zaten.
Evet.
Şimdi tam buraya <laughs> gelmişken ben de söz almak istiyorum. O da şu, iki tane nokta çıkardım söylediklerinizden. Bunlardan bir tanesi, bu bir süreç, bu işin bir teknik boyutu var, bir de insan boyutu var.
Evet.
Bu ikisi birlikte yürüyor zaten eş zamanlı olarak ve uyumlu olarak. Yani teknoloji önde gider, insan yetişemezse zaten yürümüyor bu iş. Ama insanlar gelişip teknoloji gelişmiyorsa o da zamanın gerisinde kalıyor. Yani ikisinin bir şekilde uyumlu gitmesi gerekiyor. Bu süreci yönetebilecek de gerçekten liderlere ihtiyaç var. Orası da muhakkak. Ama bununla birlikte de şöyle bir handikapımız var diye düşünüyorum. Sadece bu kurumlar tarafında değil, kişiler tarafında da, yani bireysel yatırımcı tarafında da geçerli bir unsur. Yine davranışsal ekonomiden yola çıkarsak üzerimizdeki baskı ne kadar artarsa, o çember ne kadar daralırsa, yani etraftaki tehditler, tehlikeler, bizim bütünlüğümüzü bozacak unsurlar ne kadar fazlalaşırsa bizim bir an önce sonuca gitme isteğimiz artmaya başlıyor. Yani o bahsettiğiniz gün içerisindeki işlemlerin neticelenme hızının bu kadar yüksek düzeyde olması ve beklentinin bu kadar yüksek olmasının sebebi de bence bu. Biraz daha rahat olsak, dediğiniz gibi biz eğer kafamızı kaldırıp geleceğe rahat bir şekilde güven içinde bakabiliyor olsaydık, o zaman belki burada kararları daha sağlıklı alabilirdik. Ama şimdi işin içine gerçekten dürtüler ve duygular daha hakim görünüyor. O yüzden bir karar alırken burada özellikle finansal kararları alırken maalesef o dürtüler hatalı kararlar almamıza da yol açabiliyor. Hem şirketlerin hem de bireysel yatırımcının. Belki bu süreç, hani eğitim programlarından bahsettiniz.
Evet.
O noktada bu hatalı kararların, duygusal ve dürtüsel temelde hatalı kararların nasıl önüne geçilebileceği konusu da ana bir başlık olarak buraya işlenebilir diye aklıma geldi, paylaşmak istedim.
Kesinlikle.
Şimdi diğer soruya geçeyim müsaadenizle. O da şu. Şimdi bir yolculuk planlıyorsunuz. Siz işte SEPAM olarak diyorsunuz ki şirketlere bir vizyon çiziyorsunuz. Sermaye piyasalarındaki şirketlere hedef bu olabilir diyorsunuz. Bulundukları yer, olmak istedikleri yer. Bu yolculuğu bir şekilde planlıyorsunuz, önlerine koyuyorsunuz. Hatta bu yolculuğu onlar için de kolaylaştırmaya çalışıyorsunuz ama muhakkak önlerine bir takım engeller çıkacak. Zorlandıkları hususlar olacak. Örnek veriyorum, burada veri güvenliği olsun, yetenek açığı olsun, regülasyonlar olsun, kültürel direnç olsun ki bu en sık yaşanan şey şirketlerde. Bu dönüşüm sürecinde bunlar çok sık karşılaştığımız zorluklar. Peki siz bu zorlukları aşma noktasında şirketlere nasıl yol gösteriyorsunuz? Nasıl rehberlik ediyorsunuz? SEPAM olarak burada nasıl bir rol üstlendiğinizi merak ediyorum.
Şimdi yani dediklerinize de çok haklısınız. Hepsine hemfikirim. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, hani insan mı önde, teknoloji mi önde? Teknoloji şu anda açık ara maalesef önde. İnsan kaynağı tabii çok önemli. Nitelikli insan kaynağından bahsediyorum. Hem yönetici kısmında hem de bireysel yatırımcı. Yani bireysel yatırımcı da tabii insan kaynağı olmuyor ama konulara hakim olmak, sermaye piyasalarının içinde bulunduğu çok hızlı değişimin farkında olmaktan bahsediyorum. Bunlara, yani teknolojinin bu değişen hızına ne kadar ayak uydurabiliyoruz biz? Hakikaten tartışılır. Bu şirketlerde mesela kültürel direnç dediniz. Bu çok doğru bir nokta. Şimdi tabii genç, yani bir ikinci kuşak, üçüncü kuşak diyelim, hani nispeten yaştan dolayı yeniliklere çok daha açık. Bu çok normal bir şey. Ama esas olarak ilk kuşak ya da bir sonraki, yani yaşa bağlı olarak buralarda çok ciddi dirençler oluyor. Ama yani şirketler ya da bütün kurumları da söyleyebilirsiniz, yöneticileri de söyleyebilirsiniz, yatırımcıları da söyleyebilirsiniz. Bu değişen sermaye piyasalarının hızına yaklaşamazlarsa ya da şöyle söyleyeyim, yani o hıza ayak uyduramazlarsa gerçekten piyasadan çıkmak durumunda kalacaklar. Çünkü dediğim gibi eski sermaye piyasalarıyla şu anda içinde bulunduğumuz piyasaların hakikaten uzaktan yakından bir ilgisi, alakası yok. Biz SEPAM olarak ne yapmaya çalışıyoruz? Dediğim gibi hani biraz önce de hep yaptığımız fiziki, online olabilir, dergi çıkarmak olabilir, değişik kanallarla bu konularda insanlara bilgi vermeye çalışıyoruz. Yani en temel şey mesela en son çıkan bizim dergimizin ismi de sermaye piyasalarının içinde bulunduğu değişim, evrim. Esasında tamamen bu konuştuğumuz konular. Orada farklı farklı biz yazarları bir araya getirdik ki okuyan insanlar hakikaten sermaye piyasalarının ne kadar son senelerde çeşitli yelpazeye, çok daha farklı kulvarların içerisinde bulunduğunu görsünler. Yani demek istediğim şey şu, SEPAM olarak biz de bu piyasanın bir parçasıyız, paydaşıyız öyle söyleyeyim. Nihayetinde en üstte bizim ülke ekonomimiz vardır. Ben sermaye piyasaları kökenli biri olduğum için yani hayatımız hep burada geçiyor. Finans tarafı deyince genelde hani Türkiye'de hep bankacılık tarafı hani anlaşılıyor. Sermaye piyasaları her zaman geride kalmıştır. Ama şu anda bana göre atağa geçmiş vaziyette. Fakat tek problem biraz önce dediğimiz oradaki dilema diyeyim. Yani teknoloji insanın önünde mi? Maalesef dediğim gibi teknoloji insanın şu anda çok önünde ve bilgi ve nitelikli insan kaynağına ihtiyacımız belki de sermaye piyasalarımızın tarihindeki en fazla ihtiyaç duyulan noktada.
Evet, bu bana şeyi hatırlattı. Beyindeki o iki tane nokta, biri ödül merkezi, biri de ceza, acı merkezi, haz ve acı var.
Evet.
Biz acıdan kaçıyoruz ama hazza yaklaşıyoruz. Beyin buna programlı. Şimdi bu klasik öğrenme metodunda kullanılan yöntemdir. Yani bir ödül verirsiniz, bir havuç vardır. Öğrenci de ona yaklaşmaya çalışır. Cezayla da onu kurallara uymaya zorlarsınız.
Evet.
Çizgiden çıkmaması için kullandığınız bir şey olur, bir araç haline gelir. Ama bu sürekliliği olan bir şey değil maalesef. Çünkü o unsurları kaldırdığınızda, ödül ya da ceza unsurlarını kaldırdığınız anda sistem duruyor. İnsanlar duruyor maalesef. Bunu nasıl peki sürekli hale getirebiliriz? Hani öğrenme metoduyla ilgili bir şey paylaşayım ben de. Burada eğer öğrenmenin hazzını aşılayabilirsek öğrencilere, çocuklara, o zaman onlar zaten sürekli kendileri motive olacaklar, içten motive olacaklar. Öğrenmek onlara keyif verecek. Yani dışarıdaki bir unsur değil de içten gelen bir şey onları sürekli yolda tutacak. Aynı şey bizim için de bence geçerli. Yani sadece gündelik olarak para kazanmak değil, şirketler de sadece daha fazla kar elde etmek değil. Herkes kendi varlık amacını hatırlayıp daha iyi bir yaşam umuduyla, düşüncesiyle ya ben kendimi nasıl geliştirebilirim, kendi potansiyelimi nasıl açığa çıkarabilirim, nasıl daha iyi bir hayat sürebilirim, nasıl çevremi geliştirebilirim diye kişi özelinde çıkıp şirketler de bunu kendilerine sormaya başladığında aslında belki sistem içten içe kendini motive etmeye başlayacak. Yani bu dışarıdaki unsurlardan bağımsız olarak, yani burada öğrenmenin ve daha iyi bir yaşamın ve potansiyeli açığa çıkarmanın önemini vurgulamak belki bu yolculuğu herkes için daha da kolaylaştıracak gibime geliyor. Şeyden bahsetmişken, nörobilimden bahsettiniz siz de.
Evet.
Onunla devam edelim sonlara yaklaşırken. Şimdi bu araçları kullanmanın öneminden bahsettik. Yani özellikle bakıyorsunuz bu ESG tarafında da çokça karşımıza çıkan bir konu çünkü. Şirketler artık müşterileri tarafından tercih sebebi olmak için ESG'yi yine işlerin merkezine koymaya başladı. Bakıyorsunuz çalışanlar yine çevreye, topluma saygılı şirketlerle ve yönetişim konusunda araç geliştiren şirketlerle çalışmaya başladılar. Yatırımcılara bakıyorsunuz keza yine bu alana yatırım yapan, samimiyetle bu uygulamaları entegre eden şirketlere yatırım yapmaya başladılar. Yani artık bir tercih sebebi olma noktasında çok çok önemli. Ama tek bir araç değil, burada insanların karar alma mekanizmasını anlamak gerekiyor. Keza şirketlerin de aynı şekilde. Bu davranışsal ekonomi tarafında kullandığımız prensipler nasıl Türkiye'deki sermaye piyasalarında verimli kullanılabilir, etkisi daha da arttırılabilir sizce?
Ya Mert Bey şöyle söyleyeyim, esasında izninizle bir parantez açıp kapatacağım soruyla ilgili. Esasında alakalı birebir değil ama dolaylı olarak alakalı. Şimdi yani para diyoruz ya da finans diyoruz. Şimdi şeyi de ben zikretmek isterim. Çok içinde bulunmaktan mutlu olduğum bir yapı. Bizim bir Koruncuk Vakfımız var. Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı.
Şimdi orada 14 ve 17 yaş grubunda kız çocuklarımız var. Şimdi eskiye baktığımızda 14-17 yaş ne kadar ya da bizim dönemlerde finansla parayla ilgiliydi emin değilim. Şunu gördük, geçenlerde Sermaye Piyasası Kurulu bir finansal okuryazarlık kapsamında bir eğitim programı düzenledi. Biz de orada bulunduk, mutlu olduk. Öyle sorular sordular ki, yani dediğiniz gibi yaş, hani çocuklar dediniz ya, yaş artık tümüyle şeye inmiş vaziyette. Yani 14'ten 15'ten itibaren başlıyor. O kısımdaki yani hep kastım şu, finansal okuryazarlık tabii ki önemli. Yani orada FODER var zaten paydaşlarımızdan çok saygı duyduğumuz bir STK, dernek. Ama genel çerçeve dediğim gibi yani burada neuroscience, davranışsal finans ve buradaki problem şu, yani ülke olarak yani çok aceleciyiz, çok sabırsızız. Hemen her şey olsun istiyoruz. Yani para olunca çok daha hızlı istiyoruz. Yani içinde bulunduğumuz ekonomik koşulların burada tabii ki etkisi vardır. Hani ona bir itirazım yok. Ama maalesef işte havuç, ceza ve ödül dediniz ya, bunun ceza kısmı çok acı oluyor. Ve finansal piyasaların, sermaye piyasalarının hani bu noktada herhangi bir affı tabii ki yok. Bunları üzülerek görüyoruz yani yatırımcıların ne kadar yani uzun okumaları gereken şeyleri gerçekten okumayan bir yatırımcı kitlemiz var. Şimdi para kazanırken havuç tarafı çok güzel ama olayın öbür tarafına geçtiğinizde olay tümüyle değişiyor. Ve ondan sonra sermaye piyasalarından çıkış başlıyor. Bunlar dönem dönem yaşadığımız konular. Yani dolayısıyla bu noktada şunu söylemek isterim. Hani önünüzde de duruyor. Yani davranışsal finans zaten hani davranışsal ekonomi, neuroscience dediğimiz konular şu anda çok çok önemli. Çünkü işlemler de çok hızlanmış vaziyette. Yani uzun vadeli yatırım zaten maalesef pek yapan bir millet değiliz. Yani tasarruf şeyimiz de, yatkınlığımız da düşük malumunuz. Ama onu o tarafa koyalım. Normal şartlarda piyasanın hızı da çok fazla hızlandığı için trade'den bahsediyorum, alım satım. Bu noktada işte maalesef diyeyim, yani çok iyi kullanamadığımız için bu davranışsal finans çok ön plana çıkıyor. Ve insanlar o anda çok daha sabırsız ya da korkuyla, stresle vesaire davrandıkları için zararları da o ölçüde büyüyor. Bu noktaların ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani dediğim gibi tekrar altını çizeyim, veri, yapay zeka, Generative AI tarafına giden kısım, ESG sizin belirttiğiniz gibi, sektörlerin artık iç içe geçmesi, sermaye piyasalarının hepsinin içinde olabilecek olması, dijitalleşme. Bu noktalarda çok yol kat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü tekrar yineleyeyim izninizle, teknoloji şu anda bana göre fersah fersah Türkiye'deki insan grubunun diyeyim önünde o açığı kapatmamız lazım. Çünkü bunun telafisi maalesef olmuyor. Ceza kısmı çok büyük çünkü.
Evet, gerçekten öyle. Bilgi biraz önde gidiyor bizden. Onu yakalamak da gerçekten çaba gerektirecek, bilinçli bir çaba gerektirecek.
Kesinlikle.
Orası muhakkak. Yani onun kendi kendine birbirini yakalamasını beklemek biraz hayalcilik olacak. Orası muhakkak. Çok teşekkür ediyoruz. Keyifli, <laughs> verimli bir sohbetti. Çok hızlı geçti. Aklımda başka sorular da vardı ama umarım başka zaman tekrar ağırlarız sizi. Onlara o zaman yer veririz.
İnşallah. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet, programımızın sonuna geldik. Bugün parayı konuştuk ama sadece parayı değil, onun nasıl yönetildiğini, nasıl yön verildiğini ve nasıl dönüştürüldüğünü de konuştuk. Aynı zamanda sermaye piyasalarının artık sadece ekonomik değil, aynı zamanda davranışsal, teknolojik ve toplumsal bir boyutu olduğunu da gördük. Bu noktada SEPAM'ın ortaya koyduğu çalışmalar bize gösterdi ki geleceğin finans dünyasında rekabeti belirleyecek olan şey sermayeden çok bilgi, bilinç ve liderlik olacak. Konuğum Ali Cem Suca'ya bu derin ve vizyoner sohbeti için teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.